Bahar aylarında çıkar, yaz aylarında devam eder. Menekşenin renkleri sarı, mavi, mor, pembe, kırmızı, turuncu renkleridir. Menekşe cilt dökülmesine, baş ağrısına ve egzamaya yardım eder.
Menekşe, Menekşegiller (Violaceae) familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan, çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır. Dünyanın birçok yerinde yetişebilmekle beraber en çok Kuzey Yarımküre'de yetişir. Ayrıca Hawaii ve Güneydoğu Asya'da da yetişebilir. Doğada aydınlık fakat gölgede ve nemli bölgelerde yetişir.
Menekşe, Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan, çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır. Dünyanın birçok yerinde yetişebilmekle beraber en çok Kuzey Yarımküre'de yetişir. Ayrıca Hawaii ve Güneydoğu Asya'da da yetişebilir.
Menekşenin faydaları: Sakinleştirici ve rahatlatıcı etkisi vardır. Bu etkileri sayesinde baş ağrıları geçer. Böylece stresi de engellemiş olur. Astım, yüksek ateş, öksürük, grip, nezle gibi hastalıklara karşı da fayda sağlar.
Menekşelerin bakımı nasıl yapılır? Menekşe toprağı hafif olmalı, nem tutmalı, köklere bol oksijen sağlamalıdır. Nemli ve yoğunluğu düşük topraklarda yaşamayı seven bu bitki için torflu toprak hazırlamak gerekir. Menekşeler aydınlık ortamları sever. Ancak dik gelen güneş ışıkları onlara göre değildir. Menekşeleri çoğaltmak için bitkinin sağlıklı köklerini ayırma yöntemi kullanılır.
Menekşe, Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan, çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır.
Menekşe, Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan, çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır. Dünyanın birçok yerinde yetiştirebilmekle beraber en çok Kuzey Yarımküre'de yetişir.
Menekşe çiçeğin öncesinden kullanılan bir renkti ve açık mor rengini ifade etmek için kullanılırdı. Çiçeğin rengi genelde mor olsa da beyaz, sarı, mavi, pembe gibi renk çeşitlerinde de bulunabilir. Genellikle bahar ve yaz dönemlerinde çiçek açarlar. Menekşelerin 400-500 adet çeşidi bulunmaktadır.
Menekşe çiçeğinin yaprakları kalp şekline benzer ancak oldukça düzensizdir. Menekşenin çiçeği ise asimetrik bir görünüm içindedir. Çiçeğin rengi ise isminden de anlaşıldığı üzere menekşe rengindedir. Ancak kimi zaman beyaz, siyah, sarı veya pembe renklerde yetiştirildiği de olmaktadır.
Menekşe kolay yetiştirebilen ve hızlı çiçek veren bir bitkidir. Rengi ve kokusu kendine has çeşitleri sayılmayacak kadar fazla çiçek dizilişi çok simetri ve kalp şeklini andırmaktadır. Bu sebepten dolayı insanların vakit geçirmeyi tercih ettiği alanlarda ve mekanlarda süs bitkisi olarak da tercih edilir. Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan birçok renge ve kokuya sahip genellikle de saksıda yetiştirilen menekşenin 405 arası çeşidi bulunur.
Menekşe, Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır. Dünyanın birçok yerinde yetişebilmekle beraber en çok Kuzey Yarımküre'de yetişir. Ayrıca Hawaii ve Güneydoğu Asya'da yetişebilir.
Menekşegiller familyasına bağlı Viola cinsini oluşturan çoğunlukla saksılarda yetiştirilen bitki türlerinin ortak adı. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır. Dünyanın birçok yerinde yetişebilmekle beraber en çok Kuzey Yarımküre'de yetişir.